Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu bir velül emre bir iş verildiği zaman o da kendi halkına karşı onların ihtiyaçlarını ve onlara işi kolaylaştırma değil zorlaştırırsa Efendimiz Aleyhisselam o idareci için beddua ediyor. Diyor ki ey Allah'ım, kendi halkına zorluk gösteren idareciye Allah'ım sen de dünyada da ahirette de onun işini zorlaştır, hiç kolaylaştırma. Onun için her idareci mutlaka kendi emrin altındaki olan insanlara daima faydalı ve daima kolaylaştırıcı olmalı, asla zorlaştırıcı olmamalı. Bununla ilgili Efendimizin hadisi ve an Ayşe radıyallahu anha kalet, kâle Resulullah sellem Allahümme men veliye min emri ümmeti şey'en feşakka aleyhim feşkuk aleyhi. Ahracu Müslim. Hani daha önce bazı insanlar, bazı göya dini temsil eden şahsiyetsiz insanlar böyle diyorlardı. Efendimiz aleyhissalatü vesselam kimseye beddua etmemiş. İşte bu da bir nevi bedduadır. Diyor ki Ayşe annemiz, Allah ondan razı olsun, Resul-i Ekrem aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Allah'ım kim benim ümmetimin işinden bir şey üstlenir de onlara güçlük çıkarırsa sen de ona güçlük çıkar ya Rab. İşte bu da o bedduanın çeşitlerinden biridir. Demek ki başta anne baba ve sonra küçük daireden büyük daireye doğru her bir idareci ümmetine karşı, halkına karşı her işi kolaylaştıracak, asla zorlaştırmayacak. Bu hadisten çıkarılan hüküm 1. Bu hadis insanlara zorluk çıkarmaya engel olan en önemli ifadelerden biridir ki böyle yapanların sıkıntı ve zorluğa maruz kalacaklarını ortaya koymaktadır. Hangi idareci kendi halkına zorluk çıkarırsa bilsin ki dünyada da ahirette de Cenab-ı Hak onu zorluklarla beraber kılar. Hadis umumi olup umumluk ifade eden ümmetimin bir işini sözünden ve daha sonra umum kastında mübalağayı vurgulamak için nekire olarak zikredilen bir şey.
Kelimesinden dolayı sorumluluk üstlenen herkesi kapsar. Yani dedik ya küçük daireden büyük daire. Yani evden bir ev idaresinden tutun ta devlet idaresine kadar. Hadiste verilen karşılık yapılan fiil cinsinden kılınarak sen de ona güçlük çıkar denilmiştir. Bu elbette kabul edilmiş bir duadır ve yaşanan olaylar bunun canlı tanığıdır. Emri altındakilere sert ve zalimce davranan nice kimseler vardır ki çoğu işin sonunda vebal altında kalır, ahvali tersine döner, kendisine muhlet verilse bile süresi kısa olur ve ruhu ahiret azabını tadar hem dünyada hem ahirette. İkinci hüküm, hadis birincinin ki İbni Hacer'in kısaltılmış olduğu hadisin geri kalan lafzıdır. Aksini göstermektedir ki Müslim'de şöyle geçmektedir. Kim ümmetimin işlerinden bir şeyin başına geçirilir de onlara yumuşak davranırsa sen de ona yumuşak davran. Eğer yumuşak davranmazsa sen de onlara yumuşak davranma. Burada kişinin eli altında bulunanlara karşı yumuşak davranması etkili bir şekilde teşvik edilmektedir. Çünkü Resul-i Ekrem Aleyhisselam böyle davranan kişiye yumuşak davranması için Allah'a dua etmiş ve böylece yaptığı fiilin karşılığını aynı ile görmüştür. Elbette bu dua da kabul olunmuş bir duadır. Yani Efendimiz Aleyhisselam şöyle dua ediyor. Allah'ım ne kadar bir idareci, yani elin alttaki olan insanlara işlerini kolaylaştırıyorsa sen de dünyada ahirette Allah'ım bunun işini kolaylaştır. Kim de tersine yapıyorsa, yani halkına zulmedip ve onların işini kolaylaştırmıyorsa Allah'ım dünyada da ahirette de onu en zorluklarla karşılaştır. Onun için her bir idareciye de Allah yumuşaklık ve güzel ahlak ve işi bitiren idarecilerden eylesin bizleri. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el-Fatiha.